Selamlar arkadaşlar. Dünyanın en büyük tünel akvaryumuna geldik. Konyaaltı sahiline doğru aşağı indiğiniz zaman sağ tarafta kalan şu binayı muhtemelen birçoğunuz daha önce görmüştür ama belki de girmemiştir. Benim gibi. Ben de girmemiştim. Belki 1000 kez yanından geçtim ama girmedim. Bugün çocuklarımı aldım, içeriği gezdireceğim. Dediğim gibi dünyanın en büyük tünel akvaryumu burada Antalya'da, Konyaaltı'nda. 135 metre uzunluğunda her türlü balık varmış içeride. Ben de görmedim daha. Bakalım, sürpriz olsun. Ben de heyecanla bekliyorum. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. İçeriden de görüntüleri alacağım, sizinle paylaşacağım. Fiyat bilgisini de şöyle bir içeri girelim, parasını ödeyelim. Bakalım, ben de bilmiyorum daha ne beklediğini beni. İçeride görüşürüz.
Yemek istiyorlar. Anne, anne. Yedi, yedi. Bana geliyor. Aber hast du noch welche? Aber hast du noch welche?
Vay vay vay.
Ay abi, vatoz abi oldu. Vatoz abi öldürecekler. Abi abi.
Ha, ne güzel bir yer. Tuğba.
Çek kız. Ya.
Evet, girdik, gezdik, gördük. <laughs> Gayet güzeldi, enteresan. O köpek balıkları, vatozlar, vatozları besledik içeride gördünüz. Yani tavsiye eder miyim? Ederim. Çocuklar için özellikle çok ilginç. Biz sürüngen bölümüyle birlikte 1500 küsür lira verdik. Yani işte iki yetişkin, iki çocuk. Bence değer. Durumunuz varsa gelip girin. Burayı da bir görün. Eyvallah.